Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş Tunç'un hayatında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar video geçmeden önce size bir duyurum olacak. Ee, videoların arka planında yaşanan oyunun azizliği ve modun azizliklerini videoya atmıyorum. Ama eğer, ister, eğer isterseniz videoların son dakikasında kamera arkası olarak bir dakikalık bir bölüm şeklinde yayınlayabilirim ya da daha kısa bir süre. Bunu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Tunç, ne yapıyorsun lan kerata? Dur hele bir oturayım, televizyonda ne var ne yok ya. Oha. Recep İvedik videosu gelmiş. He, ben onu izlemiştim. Bir dakika. Yoksa siz izlemediniz mi? Sağ üstte bir kart çıktı, oradan izleyebilirsiniz. Reklam bitti. Bu kadar. Tunç, dediğim gibi senin arabaya armor falan taktım oğlum. Çok güçlü bir araba artık. Teşekkür ederim Polat abi. Bir şey değil değil. Dışarıda fena yağmur yağıyor yalnız. Üf be. Ne kadar güzel. Lan evin içinde takım elbiseyle terledim ama ya. Dur bir dakika. Açın kapıyı. Sürekli böyle makam aracı gibi takım elbiseyle dolaşıyoruz. Bu kadar da olmaz ki ya. Şuradan normal bir tişört yani. Ha şöyle işte ya. Güneş açacak mı acaba? Yağmurlu havaları pek sevmiyorum ama bir kontrol edelim. Bir gidelim. Wow, güzelmiş. İyi iyi. Ah, bir dakika. Biri arıyor. Efendim. Polat abi. Abi. Bir haberim var. Söyle. Abi. Kötü bir haber. Lan söyle işte. Abi. Bizim bütün mağazalarımızdan paralarımızı kaçırmışlar. Ne? Nasıl kaçırmışlar lan? Abi. Şaka maka değil abi. Kaçırmışlar. Peki kim kaçırmış? Abi. Umut'un adamları. Umut var ya. Umut mu? Umut kim lan? Ya abi nasıl hatırlamıyorsun Umut Duvartepen'i? Hey, Umut Duvartepen. Şimdi hatırladım. O mu kaçırmış paralarımızı? Evet abi. Sadece paraları da kaçırmamış. Bizim berber Necmi'yi de kaçırmış. Lan onu niye kaçırıyor? Bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Bir saat sonra paraları vereceklermiş. Ben sana G P S ile konumunu atarım. Abi adamları toplayın, hemen gidin abi, hemen. Tamam tamam tamam. Tüh. Tunç. Tunç çabuk gel. Ne oluyor lan? Beni niye çağırıyor?
Ne oldu acaba? Polat abi? Abi ne oldu? Tunç, acilen gidiyoruz oğlum. Atla arabaya. Gel hadi benimle. Seninkiyle gidelim. Çabuk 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 çabuk. Ama dur ya, böyle de gidemem ki ben. Bekle bir dakika. Ulan kıyafetlerimi de tam değiştirmiştim böyle. Rahat rahat gidecektim. Yok ama böyle gidilmez. Böyle gitmek olmaz. Ulan boş yere değiştirdik buradan. Şuradan giy ceket. He. Gidelim. Tunç bekle, geliyorum. Gel gel. Sen niye geldin? Hadi gel. Çabuk Tunç çabuk. Gitmemiz lazım hemen. Sen arabayla gidelim. Gel hadi gel. Tunç hadi çabuk evladım çabuk. Ha şöyle ya. Neyse Tunç hadi gidelim hemen. Pardon, bizim arabaya çarptık ama bir şey olmaz. Çizilmedi. Ya Polat abi nereye gidiyoruz? Soru sorma Tunç. Acayip kötü bir şey oldu. Ne oldu abi söylesene. Ya bizim mağazaların hepsini almışlar yeri. Basmışlar. Kim basmış abi? Umut Düz Duvara Tepen diye bir adamın adamları. Acilen oraya yetişmemiz lazım. Çatışma çıkabilir, dikkatli ol, tamam mı? Tamam abi tamam. Bir dakika şimdi bizim ekip. Bizim ekip nerede? Oradalar. Haritada işareti çıktı zaten. Bizim ekibi bulmak lazım. Şuradan gidelim. Onlar da geliyor zaten. Tunç lan, oyunun azli. Oluyor arada öyle, harita falan yüklemiyor. <laughs> Ne oluyor lan? Oyunda bugün çok değişik şeyler var. Heh, geldi biraz kendine. Tamam. Bizim adamlarımız da orada. Şimdi gideyim alalım onları, gel. Hop. Buradalar. Aha da geldik. Hoş geldiniz çocuklar. Hadi basıyoruz hemen. Zaman atlayalım. Çabuk gelin. Hadi. Hadi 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 hadi. Neyse zaman atlayalım Tunç. Aha da ulaştık. Saatlerimiz. Saat kaç lan? Saat. Oho, dokuza geliyor. Çocuklar gelin çabuk çabuk çabuk. Açıldı kapı. Neyse hadi gidelim. Tunç sen sniper'la indireceksin adamları, tamam mı? Tamam abi indiririm. Ayıptır söylemesi, çok güzel sniper kullanırım. Tamam tamam, sana güveniyorum sniper konusunda. Şuradan gidelim. Senin arabanın içi de çok güzel ha, klimalar falan. Neyse.
Çocuklar siz de gelin. He, güzel de geliyorlar. Bunlar bizim adamlar Tunç. Hey abi biliyorum, orasını anladım zaten. Şimdi onlar para transferini bitirmeden yetişmemiz lazım. Buralar da çok tehlikeli, kayalık. Arabalara dikkat etmek lazım. Çocuklar dikkatli gelin ha. Dikkatliyiz komutanım. Komutanım ne lan? Neyse. Komutan değilim ama olsun. Şuraya geldik artık, haritayı kapatalım. Çok dikkatli olmamız lazım. O dağa da gitmek lazım. Sniper'la zaten sen işi bitireceksin Tunç. Tamam abi tamam, önemli değil, bitiririm. Şimdi biz buraya çıktık ama karşıya da gitmek için bir şekilde karşıya da geçmek lazım. Nasıl geçeceğiz? Burada köprü falan yoktu benim bildiğim. Nasıl gideceğiz ki buradan ya? Burada benim bildiğim bir tane köprü olması lazım oğlum, sen de çarpıp durma. Demek ki köprü yıkıldı ha. O zaman karşıya başka bir türlü geçmemiz lazım. Şimdi Tunç, seni şuraya bir çıkartmamız lazım, sniper'cısın ya sen. Ya bizim bir helikopter vardı. Sen onunla helikopter kullanmayı... Lan sen de bir dur, ikide bir çarpıp durma. Helikopteri kullanmayı biliyor musun Tunç? Ya Polat abi arabam çizildi ya. Ya boş ver araba, arabayı düzeltiriz. Sen helikopter kullanmayı biliyor musun? Biliyorum abi biliyorum. Tamam. Bizim helikopterle sen yukarı çık. Da helikopterle çok belli olur mu ya? Ya da olmaz. Oğlum bizim helikopter neredeydi? Az ileride patron. Tamam tamam. Az ileride bir helikopterimiz var. Sen onunla yukarı çıkacaksın, tamam mı Tunç? Tamam Polat abi tamam. Sonra biz de oraya çıkacağız. Biz oradan tarayacağız. Sen de sniper'la bize destek vereceksin. Tamam, destekleyeceksin bizi sniper'la. Tamam abi. Şimdi seni şuraya bırakalım. İn Tunç, in arabadan. Gel. Gel hadi Tunç. Tunç. Şimdi gel yanıma, sana göstereyim. Tam şu karşıdaki yerde adamlar duruyor. Karşıda. Tamam abi. Ben şimdi çıkıyorum helikopterle. Siz de gidersiniz artık. Neyse. Gideyim ben de bari. Ben şu karşıdan siper alırım bir yere. Üf be, uzun zamandır da kullanmıyorum helikopter. Doğru sürebilirsek iyi bari. Tamam da çocuklar. Gelin, o çıktı. Biz de şimdi gidiyoruz. Hadi.
Hadi gelin çocuklar, karşıya geçmemiz lazım bizim. O nere, e, Tunç gitti zaten sanırım. Helikopteri gözükmüyor. Nereye gitti bu çocuk? Bir dakika şuradan. Şuradan gözüküyor herhalde. Heh, orada uçuyor. Tamam. Çocuklar gelin siz hadi. Biz karşıya geçmemiz lazım. O tarafa. Çocuklar burasıydı değil mi? Burası Umut, Umut Bey, burası. İyi iyi. Hey gençler. Ben Umut. Paranızı getirdim. Gelin alın. Sonra da kaybolun hadi. Hadi. Lan ben de bir helikopteri bir saattir indiremedim. Yeter artık. Dur şurayı bir yere indireyim. Heh. Kızacak sonra Polat abi. <laughs> Ulan sürmeyeli o kadar çok zaman geçmiş ki yani. Biliyorsunuz arkadaşlar benim araba sürmüyorum. Polat abi gibi araba süremiyorum. Ne yapayım? Helikopter de <laughs> süremiyorum demek ki. Polat abi gibi. Dur bir dakika şurayı indirebilirsin. Hadi Tunç. Hadi. Ya hadi helikopter patlamasın da. Ha. Nihayet indirdim. Yok, <laughs> in- indiremedim. İki saat sürecek sanırım indirmemiz. Bir dakika artık indirmek istiyorum yani. Hop. Şöylemesine bir. <laughs> Lan indiremiyorum, yok artık. Helikopter şey mi, paraşüt yanımda mı? Yanımda. Son çare paraşütle atlayayım diyeceğim de şimdi helikopter de çok pahalı ya. Polat abi parasını benden çıkarmasın sonra. Dur bir dakika. Helikopter kardeş hadi hadi bir iniş. Bu kadar kötü olmaz. Tunç bu kadar kötü helikopter süremezsin. İn in. İn helikopterden. <laughs> Nihayet. Şimdi o da kendi kendine durur zaten. Heh, nihayet ya. Şimdi bakalım şuradan. Hangi yere demişti Polat abi? Aha da oradalar. Tamam. Çocuklar gelin. Gelin şuraya park edin. Buradan sonra araç tehlikeli olacak biraz. Gelin. Şurada inelim. Heh, güzel. Gelin çocuklar gelin. Benim yanımda hangi silahlar var? Bunlar var, bunlar var. Çocuklar dikkatli dalın. Hepsinin işini bitireceğiz. Hadi çocuklar. Önce bir Tunç'e şey yaparsa, onları indirirse. Neyse, helikopterle belki başarılı bir iniş yapamadım. Ama onları başarılı bir şekilde indireceğim. Merak etmeyin. Önce hanginizden başlayalım? Önce sen. Eyvah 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 eyvah. Uf, ne oluyor lan? Çocuklar çabuk beni kaçırın. Tabii ki başkan, tabii ki. Gel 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 Umut abi gel. Umut Bey buyurun. Buyurun çabuk Umut Bey. Her an tarayabilirler Umut Bey. Çabuk çabuk Umut Bey. Siz binin. Umut Bey buyurunuz. Buyurunuz Umut Bey.
Arkada bir kişilik daha yer olacaktı. Koruma, bekle. Kaçmanıza izin veremem. Hayır, vuramadım. Heh, şimdi oldu işte. Güzel, vurdum. Bitti. Olamaz. Umut Bey, sniper'cıları. Kaçıyoruz Umut Bey, kaçıyoruz hemen. Hemen kaçmamız lazım Umut Bey. Harika vurdunuz çocuklar. Hepsini patlattınız, aferin size. Lan, orada bir hareketlilik var. Gelin bir dakika, gelin. Hepsi gitmedi mi? Bir dakika, biz hepsini... Lan, kaçmaya çalışan var. Çocuklar tutun orayı, tutun. Hayır. Oğlum bas bas. Basıyorum basıyorum. Umut Bey sıkı tutunun. Hayır. Umut Bey. Hayır. Umut Bey merak etmeyin, çıkacağız buradan. Çıkacağız buradan Umut Bey. Offroad araç bu. Hemen çıkaracağım sizi buradan Umut Bey. Ateş ediyorlar ama çıkacağız buradan, merak etmeyin. Hadi oğlum bas bas, sana güveniyorum, bas. Basıyorum Umut Bey, basıyorum. Buradan çıkacağız Umut Bey. Siz hiç merak etmeyin, çıkacağız. Çıkacağız. Hayır. Umut Bey. Umut Bey araba sıkıştı Umut Bey. Umut Bey hareket ettiremiyorum. Umut Bey gitmiyor. Oğlum zorla biraz, zorla. Kaçmanıza izin vermeyeceğim. Kaçamayacaksınız. Tutayım şunu. Vur. Uf. Lan ne oluyor? Adamı vurdu. Adamı vurdu. Adamı vurdu. İn lan in. Bir arabayı süremedin. Hadi hadi çık. Çık hadi çık. Çıktık. Vuramadan kaçmam lazım. Vuramadan kaçmam lazım. Eyvah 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 eyvah. Ters döndü araba. Tüh. Hareket etmem lazım. Yoksa çok rahat vurur beni. Hemen git, hemen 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 hemen. Durduğumuz gibi vurur bu. Hadi. Hadi Umut. Kaçabilirsin. Hey. Hayır. Neyse ki ters döndü. Buradan vuramaz sanırım. Bas Umut, bas. Bas. Az kaldı, gideceğim. Kurtulacağım. Hadi şuradan. Şuradan da çık hadi. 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 Normal yola çıkmam lazım. Çabuk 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 çabuk. Çıkışa ulaşmak üzereyim, evet. Artık beni vuramaz. Hey, şuradan da çıktım. Güzel. Artık kurtulduk. Hayır, araba. Araba dayan. Araba dayan. Çıkmamız lazım buradan araba. Dayan araba. Uzaklaştık baya. Ama yetmez. Daha da uzağa gitmem lazım. İşte helikopter.
Gelmiş. Gelmiş mi nihayet? Çıkmam lazım buradan. Çık çık çık. Helikopter gelmiş. Çocuklar. Geldiniz demek. Uçur oğlum beni. Uçur uçur uçur. Ulan. Kaçtı kaçtı be. Neyse. Yapacak bir şey yok. Neyse. Polat abinin yanına gitmem lazım. Eyvah, bu helikopter yerde çok arızalı artık. Patlamadan bir götürelim şunu. Hemen gideyim. Polat abi. Yetiştim abi, dur. Nerede onlar? Buradalar sanırım. He. Tamam, fark ettim onları. Güzel. Güzel güzel, biraz dumanları gitti helikopterin. Neyse, yine de dikkatli olalım, patlayabilir. Adamlar kaçtı. Oha, Tunç da geliyor. Arkadaşlar, güzel iş çıkardık. Helikopterle Tunç da orada. Neyse artık. Önemli değil. Ama Umut'u bulmadan işimizi tamamlamayacağız. Umut'u da bulmamız lazım. Neyse çocuklar, şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, bir aksiyon dolu videomuzun da sonuna geliyoruz. Bu videodan şimdilik bu kadar. Dediğim gibi yorumlarda yazmayı unutmayın eğer isterseniz. Kamera arkasında videonun sonlarında paylaşırım. Şimdilik bu kadar. Ee, yani yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda hoşça, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videonun sonu bir türlü yapamadım ama olsun. Bitti.